Merhaba sevgili kovalar. Eylül ayında gerçekleşen ay ve güneş tutulmaları 2015 yılının önemli zamanlarına işaret ediyor. Ay boyunca korkularınızla ve kaygılarınızla yüzleşebilir, size iz bırakan olayları net bir şekilde görme şansı yakalayabilirsiniz. 13 Eylül'de gerçekleşen güneş tutulması ortak kazanç fırsatlarını gündeme getirebilir. Bu dönem özellikle kazançlarınızı artırabileceğiniz fırsatlar, maddi konularla ilgili olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz. Beklediğiniz bir para varsa miras, kredi gibi konularla ilgili de olumlu gelişmeler gündemde olacaktır. Bu dönem ayrıca sizi yoran ve üzen alışkanlıklarınızı bırakmaya yönelik yeni bir karar almanız, yenilenmenize ve güçlenmenize yardım edecektir. 15 Eylül'de başlayan Merkür Retrosu 11 Ekim tarihine kadar devam edecek. Bu dönem özellikle hukuki konularla ilgili beklediğiniz haberler, dava sonuçları gündeme gelebilir. Yolculuklara katılabilir, seyahat edebilirsiniz. Ancak günlük yaşamınızda, iletişim trafiğinizde bir takım gecikmeler sabırlı olmanızı gerektirecektir. Beklediğiniz haberler, yabancı ülkelerle ilişkiler yine bu süreçte gündeminizi fazlasıyla meşgul edebilir. 18 Eylül'de Yay burcuna giriş yapan Satürn, 2018 yılına kadar buradaki yolculuğuna devam edecek. Bu dönem özellikle arkadaşlık ilişkilerinizin önemli bir testten geçeceğini gösteriyor. Uzun süredir devam eden arkadaşlıklarınızı gözden geçirebilir, size bir katkısı olmayan, fayda sağlamayan insanlarla yol ayrımına gelebilirsiniz. Bu dönem hayatınızda kalmayı başarabilen dostlarınızla uzun süre güvenle ve sağlam bir şekilde ilerleme şansı bulabileceksiniz. Bu süreç aynı zamanda hayallerinizi gerçeğe dönüştürmeye yönelik önemli ve ciddi adımlar atacağınızı gösteriyor. 28 Eylül'de Koç burcunda gerçekleşen ay tutulması, iletişim trafiğinizin oldukça aktif olacağı bir zamana işaret ediyor. Akrabalarınızla olan diyaloglarınız gündeme gelebilir. Yakın çevre ilişkilerinizde hareketli zamanlar geçirebilirsiniz. Düşünceleriniz ve iletişim trafiğiniz fazlasıyla aktif olacağı için bu dönem kendinizi rahatlatacak aktivitelere daha fazla yer vermelisiniz. <clears throat> Özellikle cümlelerinizi karşı tarafa iletirken sert, iddialı ve keskin bir dil kullanabilirsiniz. Buna dikkat etmeniz, karşınızdaki kişileri kırmamaya özen göstermeniz ve duygusal yüklerinizden arınmanız süreci çok verimli geçirmenize yardım edecektir. Güzel bir ay geçirmenizi dilerim. Ekim ayında görüşmek üzere.